Kitap fuarları gerçekten, yani Türkiye'nin her yerinde kitap fuarlarına gidiyorum. Gençler kitap okumayı çok seviyorlar ve kitabın peşinde olanlar gençler. Gerçekten iyi kitap bitmez. Sultanbeyli'de de kütüphaneler vardır değil mi Müdür Bey? 15. 15 tane kütüphaneyi lütfen boş bırakmayın. Bakın şurada görünüyor, evet. Her yerde var.
Ona göstermeniz gereken ilgiyi, sevgiyi, şefkati, sabrı bir başka bir yere akıtarak dünyalara değişmeyeceğiniz evladınıza farkında olmadan sizler zarar veriyorsunuz. 3 yaşındaki çocuğunuzla 30 yaşındaki çocuğunuz aynı hislerde, biliyor musunuz? Eğer bir anne babaysanız, eğer bir anneniz babanız varsa, evlat olmak için kaç yaşında olduğunuzun bir önemi yok.